Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Labubu açacağız. Şey, kapağını açtım ama içine bakmadım. Açmadım yani ağzına. E, Diyeyim hangisini istiyorum. Ben şu sarı e, görünüyor mu? Burada sarı var. Sarını istiyorum. Secret ve mavi istiyorum. İkisinden biri çıksa daha çok sevinirim. Evet, bir de ki bu böyle bu çıksa daha çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Şimdi bir dakika açalım. Biraz kutusu. Açacağım şimdi. Evet. Açtım. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar buna bakın. Arkadaşlar buna bakın. Çok şirin ama. Çok güzel. Bay bay. Evet arkadaşlar, çok beğendim, çok güzel. Bay bay. Sizi öpüyorum.